Zəng gəlir. Zəng elə, zəng elə, o qara qıza zəng elə.
Ha. Ay qızım, qapının kodu nədir?
Hə. E, Furki aparıb da açarı.
Türkiye'de var değil adı. Gözlə da.
Hardadır ki o?
Geçen maşına eləməyə getdi.
Mən kodu demək üçün gərək...
Yox, gəldi də gözləsin biraz.
Aha. Bu da tamamdır. Bunun içində başqa şeylər də var. Zəng elə, zəng elə, o qara qıza zəng elə. O səni çox sevir, hər günə zəng elə. Bu yerləşmir. O qədər çox şey var ki, başım qarışdı. Nə qoyacağımı bilmirəm. Valla. Hələ o da var ya, organizerdə qoyasıyam. Boy, on min nəfər nə qarır burada? Salam, necəsiniz? Elə bilirdim üç dörd min nəfər var. Nətər rahat idim. on min nəfər gördüm, birdən şey oldum, bitör oldum. Heç nə, mən də nə qarım, paltar yerləşdirirəm da, Iğdıra gedəcəm. Evlənmişəm də, bilirsiniz. Orada da toy eləyəcəyik. Siz nə edirsiniz, nə qarırsınız? on bir min nəfər. Salam. <laughs> İşiniz gücünüz yoxdur. Qoyun da rahat yayınım eləyim. on bir min nə idi? Ay Ayşe, nə olubdu? Nə olubdu günün gün ortacağı? Bu Allah sən saxla. üç min nəfərdən nətər birdən on bir min nəfər botsa da atdınız yayına? E, nə oldu bu yayına? Başım qarışdı. Hə, tablet, tablet. Tableti qoymalıyam. Tableti nəyə qoyum? Kompüterin çantasına qoyacağam. Zəng elə, zəng elə, o qara qıza zəng elə. O səni çox... Püf! Ay mama! Vallahi iylənir buralar.
Hayır.
Apar onu çölə qoy da iylənir ev.
Ben almadım ha.
Miziyi gəlir, miziyi. Batırıblar sapsarı yerə tökülüb o.
Sileceğim daha gözlə.
Əşi hopufdu, evə iyi hopufdu. Bir dənə balkona qoy, çöl onsuz da isti deyil, soyuq deyil. Sən Allah demişəm də ev ilənir valla. Uy.
Mən belə şey görməmişəm, valla.
Alanda bilmirdim belə olacaq.
Alanda mən onu evdə saxlamaq üçün almadım ki.
Bir gün gözlə da.
Nə deyirsən?
Bir gün gözlə də aparırsan.
Dözə bilmirəm, ilənir. Vii, elə də pis iyi gəlir ay Cet, valla mizi gəlir. Görəsən bunu beləli qoysam nəsə olar?
Tamam. Ki.
Məncə bunu nəyisə sarım mən bunu. Nəyəsə sarım mən bunu.
Niye?
Getme, get. Açar, get. Aha, açar, get. Çağırır mı?
Vay, ay Furki.
Gel dedim içeri. Sen girip sen buradan çağır. Sen buraya geldin mi kadın?
Furki, görsən iyi gəlir evdən.
He can. Yok.
Yeyib içib yapırlar, yeyib içib yapırlar.
Sen al.
Valla.
Aynı sahipleri gibiydi da.
Nə? Hə, sən də elə yapırsan.
Sahipleri gibi. Hmm.
Xoş geldin.
Uy, ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi bilmirəm, cəmaatın işi gücü yoxdur.
Niye arabayı yaptık?
E.
Ama sol amasörü yine yapılması lazım.
Sən Allah, Iğdır'da yaparız da onu.
Vallahi. Ha.
Değil mi?
Ne haber karıcığım? Yemek yaptın mı?
İyiyim canım.
Çocuklar okuldan geldi mi?
Evet evet her şey yolunda.
Tamam.
Sen ne yapsan? Yoruldun işte.
Evet.
O gel gideyim. Yok bir şey.
Ne?
Hiç ne? Ay.
Vay.
Ay Furki.
Ha.
Direkt gider yoksa?
Dilin lal olsun. Gidip mamana deme.
Karton getirdiniz mi?
Yok. Kimden getireyim bilmiyorum ki.
Kutuları getirmediniz. Ay Furkan. Kutuları getirmediniz.
Hepsi attı şey olmuş. Ayakları Ayaklarını bak sen ne nasıl?
Bola yayını.
Mizdi miz.
Ağzınız.
Nerede? Dedo! Hoş geldin sen.
Beni koktuğuna bilmem oğlum.
Dilin lal olsun. Gidip mamana deme. Dilin lal olsun. Gidip mamana deme.
Didi di dah didi dah didi dah didi. Bak. Wow! Kurta da doşandı.
Abi benim bu içimdeki hayvan sevgisi bilmiyorum ki ne olacak ya. Yemin ediyorum.
Canlar bu siyah büyüktü. Bu Furki'nin
Eve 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 var ya.
hayvanat bahçesi.
Yok. Bizim Iğdır'daki evi Nuh'un gemisine çevireceğim.
<laughs> Allah.
Vallahi billahi Nuh'un gemisine çevireceğim. Her türlü hayvanı koyacağım eve.
<laughs> Ay üstüne yaptı.
Yani sen Allah.
Ay üstüne yaptı. Ay üstüne yaptı.
Dur dur bir dakika.
Görürsün gözün.
Furkan.
Guru yok bir dakika bir bak bak bir bak. Bir bak.
Hayır.
Dedo. Dedo.
Aa.
Niye? Nuh'un gemisi.
Da do da do da do da do da do da do da. Ne kayacaksın? Ne diyorsun?
Korkma, korkma.
Ne diyorsun?
Elini sür bir kere.
Erkek misin sen ulan?
Ay dede, hoş geldin. Gördün mü dostanları?
Yo yo.
Bizim de.
Atası değil. Bu sen de biraz onlardan büyük.
Canlar, e, qohum əqrəbələrin hamısı gəldi.
Hoş geldin. Hoş geldin.
E, yayın da yüksələ yüksələ gedir. Nə olub dayı? Nə olubdu?
Sen Allah.
Qaranlığım çox sağ ol. Kəsənə bərəkət. Hamı ekran tıklaya bilər mi zəhmət olmasa?
Çocuklar gelin çocuklar.
Gəlin, gəlin.
Gelin.
Həriyə bir dənə tavşan.
Erçan. Ve yo yo valla.
Hə, daha hədiyyə verək də. Sən Allah vermisən?
Vallahi lan hadi artık hele kuş getireceğiz. Niye?
Birini də o zəng elədin adama.
Zəng elədim. Adam dedi yoktu bende dedi ben Türkiye'den getirmişim.
Sən Allah.
Vallahi.
Ne yapsan sen?
Şey yapmadım, koltuk altında. <laughs> Ya hiç Gürcistanlı yoktu burada. Hiç kuş, güvercin besleyen yoktu. Mənə bir zəng eləsin gəlim aparım.
Gürcistanlılarda güvercin bəsləyən varsa zəng nətər zəng eləsinlər?
Bakü'de var da Bakü'de çok uzaktır.
Hamı var yazır.
Var. E var harda yazın mənə.
Bax o var yazanların hepsi Afrika'da.
Sen Allah.
<laughs> Ya da ne bileyim Allah bilir nerede. Hiçbir Gürcistanlı değil ha. Yalandan yazırlar.
Yo yo Bakü uzaktı Gürcistan.
Var.
Tif, Tiflis'e yakın olan bir yer.
Hələ İsmail'e bax. Ay İsmail, İsmail nə vaxtdan bəri Gürcistanlı olubdu?
Niye?
Sən Allah İsmail sənmi, Y K-san mı? Oturmuşsan İstanbul'da var yazırsan.
Bir dakika, bir dakika tamam sakin ol, sakin ol.
İstanbul'da biz kuşlar. Ha.
Merhaba. Sadece bana odaklan.
Ha.
Sadece bana odaklan.
Ha.
Bak sadece bana odaklan.
Tamam.
Dün gece kabus mabus görürdün yine.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Bak bana bak. Bir dakika. Bana bak. Sakin ol. Sadece bana odaklan. Şu an gözlerime bak. Ne hissediyorsun? <laughs> Dedo. Dedo gel.
Evlendik daha canlar. Evlendik. Evlilik çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey.
Niye? Her şeyimiz şu an tıkır tıkır yolunda.
Sen Allah oradaki şeyleri bir göz at gör onları yerleştirebilecek mi?
Birazdan şey yap Niye?
Ha.
Arabaya.
Gel bak. Ki gö bir göz at belki bak bu da ha. Bu bavul da.
Bora Niye sen?
Sen Allah bunun hepsi yerleşir arabaya.
He.
Vallahi de.
Vallahi.
Emin misin?
Belli.
Dışarıda da var üç tane kutu.
Yerleşir, yerleşir.
Yok ya, anca qalxmayacaq.
Kalan da kalır da diğer kim gelirse öyle.
Qalmasın da qalanları zaten bıraxıram.
Sen Allah.
Bunlar acil şeyler.
Sen Allah.
Valla.
Hə.
Dado.
Oyunsa Roblox, Roblox.
Nə qayraq?